Oğlum hiç kimse gelmedi lan. Aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldin. İyi, senden ne haber? S T H'm var. Nereye koymuştum? Bir dakika. Neredeydi lan S T H? Heh. Şöyle bir S T H'm var, Honda Civic. Bir tane o da. Başka yok.
Hiç kimse gelmedi lan. Ben birkaç kişi gelir sanıyordum. Uçağım var. Model söyle. Uçağım var. Model söyle. yedi yüz kırk yedi iki tane var. Bir tane şöyle bir kargo kargo uçağı var. Bir tane de yolcu yedi yüz kırk yedi var. Ya uçağım var bayağı bak. Şunlar da arabalar garibanlarım. Buraya koydum da bunlara raf yapacağım işte. Ben yapmam. Babam yapacak da. E, raf yapana kadar bunlar böyle burada duracaklar. Şurada bir altmış dörtlerim var. altmış dört değil pardon. Birkaç bilmiyorum. B M W M dört var. Mercedes var. Bugatti var. Şurada Mazda var. Porsche falan var. Ya birkaç kişi daha gelmezse kapatacağım ya. Bir kişiyle yayındayız şu an. Ya birkaç kişi daha gelmezse kapatacağım ya. Şu var ya, şu Porsche. Bu Porsche benim ilk Matchbox'ım. Aslında ilk Matchbox'ım bir tane helikopterdi. Arkadaşım vermişti onu da. Ona başka arkadaşıma verip onun yerine şunu aldım. O çünkü hasarlıydı. Ama ilk Matchbox arabam bu. Şu Porsche çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Bir tane Porsche işte. İlk uzun kartım da.
Premium hangi premium? İlk premiumum mu yoksa en beğendiğim premium mu? En beğendiğim premiumum şu. Şu. Bu çok güzel ya. Ben beğendim bunu. Dün abiye açtırmıştık Karsan Diecast. Mert abiye açtırmıştık bunu. Çok güzel ya. Çok güzel bak şu Lamborghini çok güzel. Çok güzel bak şu Lamborghini çok güzel. Oğlum hiç kimse yok lan. Biraz daha birileri gelse var ya çok iyi olur aslında ha. Şunlar ya aslında ben bunları açmayacaktım. Ama açtım işte şu Lotus. Lotus çok beğeniyorum ya. Çok onun nazar değdi. Nasıl? Sence güzel mi? Bence araba çok iyi ya. Şunu da havalimanı şeyi yapacağım diye almıştım şu Scania'yı. Ama yapmadım. Kenara koyacaktım. Şu Porsche. Bu benim ilk Porsche'um bu. BİM'den almıştım. Hatırlıyorum. Noodle almaya giderken bunu görmüştüm. Almıştım. Çok güzel bu ya. E bir kişi, birkaç kişi daha gelsin ya. Bir kişiyle canlı yayın yapıyoruz. Biri daha gelsin. Aleykümselam, hoş geldin. İşte şu Lotus çok güzel ya. Uçağım var. Bir sürü var. Model söyle. Ama bir sürü de değil. otuz iki tane var. Helikopterle karışık. Burada. Uçağım var. Bir sürü var. Model söyle. Ama bir sürü de değil.
Hangisini görmek istersin? Bak benim favori uçağım bu. yedi yüz kırk yedi. Çok güzel. Bunu bana doğum günümde arkadaşım almıştı. Ha bir tane arkadaş vardı, o şu an izliyor mu bilmiyorum da. Paketini açmayıp göstermişsin dedin. İşte bak paketi burada, o arkadaş buradaysa. Açtım bak. Şöyle açtım. Gelirse göstereceğim, paketi burada. Ben bunları havalimanı yapacaktım. Malzeme yoktu, yapamadım. Bu çok iyi ya. Bu çok iyi. O dün o uçağı açmadın diyen arkadaş sende Hot Wheels yoktur dedi. Gelsin görsün şurayı bir. Bu çok iyi ya. Bunu açsam mı diyorum sizce beyler. Ama Lotus güzel. Lotus çok iyi. Ya Rosie işte nerede ya? O demişti bana canlı yayın aç diye. O dedi diye. Onun isteği için açmıştım. Nerede, gelmedi mi o? Şöyle bir Honda Civic'im var. F. F değil lan, ek. Yumurta. Yo o benim ilk Porsche'um bu. Pardon. İlk Porsche'um bu. Bunu bana halam almıştı. L C'ye gitmiştik. Koyalım şöyle. Açayım mı sizce bunu? Efendim. Sette şu işte ya. Üç tane Ford var. Şu çok güzel. Bu Lambo çok güzel. Bunu açacağım ya. Çok güzel. Oh be, iki izleyici olmuş sonunda.
Şu Porsche çok güzel ya. Uzun kart Porsche. Bunu bana halam almıştı, hatırlıyorum o gün. Şeye gitmiştik. Kıyafet almaya gitmiştik. O gün şunu aldı bana halam. Bu Porsche çok güzel. Dur koyayım şöyle. Televizyon kapalı. Televizyon kapalı. Bu benim ilk premiumum değil de. Benim ilk premiumlarım bunlar. Şu benim, şu. Ee, diğeri neredeydi ya? Bir dakika. O diğerini bulmam lazım. Benim ilk... Heh, şu. Şu. Bu üçünü aynı gün aldığımız için bu üçü benim ilk premiumlarım. Ha, diğeri yok, bir dakika ya. Diğeri neredeydi? Diğeri yok. Diğerini bulamadım. Bir tane Defender vardı F F setinden. Neredeydi o ya? Bir dakika bak. Şu ikisi, bir tane de siyah Defender benim ilk premiumlarımdı. Ama Defender bulamıyorum şu an. Defender'ı bulamadım. Televizyon kapalı. Televizyon. Dur o bir dakika, Defender'ı bulmam lazım. Şunlar şöyle dursun da Defender'ı bulup geliyorum ben. Defender neredeydi ya? Allah.
Oğlum dur lan. O Defender neredeydi? Onu bulmam lazım. Ee, Defender Defender'ı bulamıyorum. Oo, Defender kaybolmuş. Bir dakika. Oğlum o Defender'ı nereye koymuşum ben? Şu benim ilk McLaren'ım. Üçüncü setteki McLaren bu.